Burası Bodrum Adabükü. Bir satılık arsa var. Size tanıtmaya çalışacağım. 344 metrekare, fiyatı 6 milyon 150 bin TL. Drone görüntülerine bakalım. Çevreyi bir keşfedelim arkadaşlar. Evet, şu anda drone görüntülerine bakıyorsunuz. Drone görüntülerinden sonra arsanın özelliklerini, imar durumunu, ne olur ne biter, denize yakınlığını da size arz etmeye çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, arsamız 344 metrekare, eşsiz güzel bir deniz manzarası var. Fiyatı 6 milyon 150 bin TL, 6 milyon 150 bin TL. Havalimanına, Bodrum Milas Havalimanı'na 14 kilometre yakınlıkta, Bodrum merkezi 24 kilometre yakınlıktadır. Şu deniz manzarasına haizdir. Ancak elimdeki mobil cihazım ile ölçtüm. Bu tepenin diğer tarafına 400 metre yakınlıktadır. Buradan bina yapıldıktan sonra buradan da denizi göreceksiniz. İşte bu ağacın diğer tarafında bir deniz daha var. Oraya 400 metre yakınlıkta. Söz konusu bu tarz arsalara birileri iki tane ev yapmış. Birileri iki tane ev yapmış. Bir tane yapmak daha mantıklıdır. Arsa payı bu adreslerde 6 milyon 150 bin TL bir ev için bana göre, size göre tartışılabilir, fark edebilir. Bana göre makuldur. Bunu arz ettim. Şimdi bu adresler aslında burası Muğla, Milas, Boğaz içi olarak geçiyor. Biz de böyle Bodrum iklimiyle, Bodrum ismiyle süslüyoruz. Ancak Bodrum Adabükü Google arama motorlarında geçiyor arkadaşlar. Yani bu coğrafi alan Bodrum olarak biliniyor. Ancak bir şey daha hatırlatayım. Didim tarafına Akbük mahallesi var ya, Kazıklı var bir de. Orada bazı inşaat firmaları oralarda inşaatlar yapıyor. Reklamlarında hep Bodrum, Bodrum, Bodrum diye reklamlar dolanıyor. Biz de şimdi aslında burası Bodrum değil. Her ne kadar Bodrum Adabükü geçse de burası Muğla, Milas, Boğaziçi'dir. Şimdi arsanın fiyatı dedik 6 milyon 150, 344 metrekare imarlıdır. Buraya iki tane de yaparsınız ama bir tane yapsanız daha iyi olur. Milas Havalimanı'na 14 kilometre, Bodrum merkeze de 24 kilometre uzaklıkta. Hapazırdır. Bir mimar size proje çizerse inşaat yaparsınız. İnşaat maliyetiyle ilgili de bilgi almak isterseniz size o konuda da yardımcı oluruz arkadaşlar. Başka buralarda arsalar yine var benim portföyümde tanıtmıştım. 500 metre bir arsa var o diğer tarafta. Onun da fiyatı 12 milyon 500. Daha önce 15'ti, sahibi yurt dışında bir işler yapıyor. Allah birini bin etsin. O vesileyle o fiyatı indirdi. Yani daha büyük bir arsa isterseniz fiyatlar da öyle. Şu anda bölgede bu manzarada Bence bundan uygun fiyatlı bir yer yoktur. Ha, bunun göl tarafına bakan arsalar olur. Deniz görmez, göle bakar. Ama bu denize bakıyor. Başka da seçenekler arasında neler bulabiliriz? Bu rakama, bu pozisyonda yer yok. Ama daha büyük metrekarelere bakarsanız buranın en güzel bir tane arsası var. 12 milyon 500'e satılıktır. Bir tane daha var aşağıda 10 milyon ama onun önüne bir ev giriyor. Yani manzarayı kapatıyor. O da işte manzara gidince buralarda ne yapacaksınız yani? Durum böyle. Dolayısıyla böyle eleyip tencereye kaynattık. Sonuç ne olacak? Yani bir sürü emek verdik, konuştuk. Ne olacak? Yani her şeyi böyle yoğurduk. Size mantıken bağdaş kurduk, düşündük. Valla bu arsayı ihtiyacınız varsa alın. Bulamazsınız diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Numaram belli. WhatsApp ücretsizdir. Evin ya da arsanın her şeyini gösterdik. Evlerin, arsaların en güzeli sizin olsun. Bu adresten herkese selamlar, hürmetler.